Süpersin. Peki. Tarifimiz hazır. Hadi tariflerimizi alalım ekran başı. Buyurun.
Evet efendim, bugün Erzincan yöresine ait, yani Erzincan Eğin yöresine ait bir yemek yaptık. Ee, patates mıhlaması.
Yani anlayacağınız bizimki patates yemeği yaptı bugün.
Beş ama üzeri yumurtalı.
Evet.
<laughs> Evet. Ama yöresel olduğu için e, biz de bunu Hasan abimiz için bugün yaptık, kullandık. Kendisine de teşekkür ediyoruz. beş adet patates kullandım. üç adet soğan, beş yüz gram kıyma, bir yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı su, dört adet yumurta kullandık. Öncelikle yağımızda kıymamızı iyice kavurduktan sonra içerisine soğanlarımızı ve salçamızı ilave ettik. Baharatları ile birlikte bir kenara aldık. Diğer taraftan patateslerimizi soyduk, halka halka doğradık. Tenceremizin dibine yerleştirdik. Kavurmuş olduğumuz kıymalı harcımızı üzerine yaydık ve üzerine tekrar patatesle kapatarak suyunu döktük ve pişmeye bıraktık. Pişen yemeğimizin üzerine dört adet çırpılmış yumurtayı döktük ve biraz daha pişirdikten sonra servis aldık. Ben biraz domates ve biber ilavesi yaptım kenarlarına, görseli sevdiğim için. Sizler de süsleyerek böyle bu yemeği yapıp yiyebilirsiniz efendim.
Harika.
Hemen ardından elmalı bir kurabiye yaptık. İstek üzerine oldu kurabiyemiz. Kitabımıza koymayı unutmuşuz.
Ay kitabınız düştü Emine Sultan. Elim çarptı birden. Ne oldu öyle?
Kitabı, kitabımız düşmez, düşürülür.
Allah Allah. Şöyle dur kaldırayım. Çeksin ekran. <laughs> Emine Sultan'ın Hikayeler kitabını her yerden alabilirsiniz efendim. Başından geçen bütün olayları buraya kendisi taşıdı.
Evet efendim, Emine Sultan'dan hikayeler, Ünsal Bey'den ilahiler alabilirsiniz.
Alırız seve seve.
<laughs> Buyurun efendim.
Alırız seve seve.
Evet, elmalı kurabiye yaptık. Elmalı kurabiyemiz için de bir paket margarin, üç yemek kaşığı yoğurt, bir paket vanilya, aldığı kadar un kullandık. Hamurumuzu yaptıktan sonra üçe böldük ve her parçayı e, dört, öncelikle dördü, daha sonra her parçayı ikiye böldükten sonra diğer taraftan bir elmalı harç hazırlamıştık. Elmalı harcımız için de üç adet elma rendeledik. İçine dört kaşık toz şeker ve üzerine tarçın ilave ettik. E, ceviziyle birlikte karıştırdıktan sonra da bu kesmiş olduğumuz hamurumuzun geniş tarafına koyarak rulo olarak sardık ve yüz seksen derece fırında hafif pembeleşene kadar pişirdikten sonra bol pudra şekeriyle servise aldık efendim. Ne oluyor burada yanımda anlamıyorum ki.
Ben, ben e, kameraya bakıyorum. Kamerayı hiç görmedim. Bugün onun için böyle bir bakış açısı attım da.
Evet.
Hafif mi pembeleştirdim? <laughs> Ay, çok iyi ya, yemin ediyorum. Helal olsun sana. Peki bezler de yerlerde bu arada düşürdüm ben galiba.
Öyle öyle yapma öyle.
Evet. Evet, süper.
Şartımız şurtumuz var bizim. Öyle ay ay ayağınla bezellenmez, elinle alacaksın.
Nedir şartın şurtun? Yer bezi zannettim ben onu. <laughs> Bugün biraz bezde. Hani çamaşır suyuna koyuyordun onları her gün?
<laughs> Koyuyor.
Buraları siliyor muyuz her gün? Çamaşır suyuyla mı? Tabii canım diyor.
Ya temizlik öyle her yerde bahsedilir mi?
Ya Allah Allah.
Temizliğimiz var bizim.